yedi Kasım bin yedi yüz otuz yedi Silahdar Damat Mehmet Paşa'nın vefatı. Sadrazam. Silahdar Damat Mehmet Paşa İstanbullu Türk asıllıdır. Çocukluğunda Enderun'a önce kiler odasına alındı. Sonra çavuşluğa yükselip Hasoda'ya nakloldu ve orada kiler kethüdası oldu. Üçüncü Ahmet'in silahtarı Boşnak Mehmet Ağa vezirlikle Anadolu Eyalet Valisi görevine geçince, Mehmet Ağa'ya o döneme kadar uyulan Enderun nizamına aykırı olarak altı Aralık bin altı yüz yirmi dörtte birdenbire silahtarlık görevi verildi. Silahtar Mehmet Ağa yirmi iki Mayıs bin yedi yüz yirmi sekizde üçüncü Ahmet'in kızına nişanlandı. Aynı zamanda kendisine vezirlik rütbesi verildi. Ağustos bin yedi yüz yirmi yedi Kubbealtı vezirliğine yükseltildi ve arpalık olarak Erzurum Eyalet Valiliği verildi. bin yedi yüz otuzda çıkan Patrona Halil isyanı sonucunda Nevşehirli damat İbrahim Paşa sadrazamlıktan azledilip katlini takiben cesedinin isyancılara teslim edilmesi olayından sonra tahttan indirilen üçüncü Ahmet'e son sadrazam oldu. Silahdar Mehmet Paşa, birinci Mahmud'un cülüsü üzerine sadarette bırakıldı. Patrona Halil ve ayak takımı İstanbul'da başlarına buyruk bir idareye başladılar. Yeni padişah onların gücünü azaltmak için Şeyhülislam ve kazaskerlerin kefil olmasıyla serseri ayak takımı sayısı azaltıldı. Ama Patrona Halil yine şehir denetimleri sürdürmekte ve hatta padişah huzuruna silahlı olarak çıkıp ona nasihatlerde bulunmaktaydı. Kasım ayında taraftarları arasında sürtüşmeler olduğu için Patrona Halil sadaret kaymakamı olmayı istedi. Bunun üzerine Kaptanı Derya Canım Hoca Mehmet Paşa bunların elemine edilmesi için bir plan hazırladı. Kapıcılar kethüdalığına tayin edilen Kabakulak İbrahim Ağa bunu uygulamaya başladı. yirmi üç Kasım'da Divan-ı Hümayun genel gündemli bir toplantı yapmak için Patrona Halil ve yakın arkadaşları çağrıldı. Burada yirmi beş Kasım'da çok gizli bir toplantı yapılması kararlaştırıldı.
O gün güya bu gizli toplantıya gelen patrona ve yandaşları silahları alınarak sünnet odasına alındılar ve bir baskınla öldürüldüler. Ama bazılarının direnmesi dolayısıyla Enderun avlusu ve Sofai Hümayun muharebe meydanına döndü. Öldürülen asilerin kesik başları ve cesetleri arabalarla saraydan çıkarıldılar. Zorbalar dağıldılar ve yaşayanlardan pek çoğu Anadolu'ya kaçtı. Sadrazam İstanbul'da sıkı bir denetime başlayıp serserileri yakalamaya başladı ve iki binden fazla şüpheli şahıs yakalandı. Bazıları idam edilip diğerleri Anadolu'ya sürüldüler. Silahdar Damat Mehmet Paşa'ya Halep valiliği verildi. Halep'ten sonra Mart bin yedi yüz otuz üçte Diyarbakır valiliğine naklolundu. Bu tayinin nedeni kendisine gönderilen fermanda bildirildi. Silahdar Damat Mehmet Paşa'ya ise Haziran bin yedi yüz otuz altıda Anadolu Eyalet Valiliği verildi. Eylül bin yedi yüz otuz altıda ise üçüncü defa Halep valisi yapıldı. Silahdar Damat Mehmet Paşa bu görevdeyken bin yedi yüz otuz yedide Halep'te öldü.